Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün videomda ne çekiyoruz? Hadi göstereyim. Zil yapımı öğretiyorum. Ve giriyorsun eve. Nasıl zil yapılır? Çok kolay. Ötünce gidiyorsunuz. Merdivenleri alıyoruz. Merdivenler bulaşmış taş tuğla, taş düğme ve zil. Gidiyorsunuz, altına gidiyorsunuz, zili koyuyorsunuz, blok koyuyorsunuz. İstediği blok koyabilirsiniz. Düğmede. Şimdi ben gittim bunu koydum. Basit arkadaşlar. Bu zili benim izliyorsunuz. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz, bay bay. Arkadaşlar şu bu ev güzel olmuş mu? Arkadaşlar içini geçtiler. Biz güzel bir yer. Bu çekmece. Bakın yatakla, büyük yatak, bilgisayar, koltuk, kamyon tuşu. Bu da bir benim. Görüşürüz, bay bay arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Siz olmasaydınız bir dünya da olmazdı. Siz çok güzel bir doğmuşlar sizi. Ve size bir şey yapacağım. Gözünüzü kapatın lütfen. Gözünüzü kapattınız da. Kapattınız arkadaşlar. Arkadaşlar kapattığım gibi size bir şey yapıyorum. Arkadaşlar bakmayın. Ben baktığımda bakın, tamam. Şimdi bakmayın.
Bakmayın arkadaşlar.
Bak. Baktı.
Bak arkadaşlar. Bugün kimin doğum günüyse onun doğum günü kutluyor. Doğum günü kutlu olsun. Kimin bugün doğum günüyse. Görüşürüz, bay bay.
Bye bye.
Arkadaşlar.